<clears throat> Ben geldim. Ben geldim. Merhaba. Makyajsız Evren programına bayram tatili, bir bayram arasından sonra tam gaz devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen linklerimizi paylaştık. Bu arada bizi Instagram hesabımızdan takip edebilirsiniz. Canlı yayınlarımızı açtığımız zaman e, Instagram hikayelerimizde linkleri de paylaşıyoruz sizlerle rahatlıkla, kolaylıkla yayınımıza katılabilin diye. Şimdi e, arkadaşlarımız katılımlarını beklerken ben de haritamı da hazırlayayım bir taraftan. Bakalım bugün neler oluyor? Gökyüzünde neler oluyor? Onu takip ediyor olacağız. Peki yayınımızla yeni karşılaşan arkadaşlarımız için biz neler yapıyoruz? Ben kimim? Ben Neyir Gizem Yılmaz. Makyajsız Evren programına hoş geldiniz. Burada anın günlük enerjileriyle, anın akışta bize getirdiği e, bilgilerle birlikte ilerliyoruz, sohbet ediyoruz, yarışmalar yapıyoruz. Beraber e, hem sizlere günlük enerjilerinizle ilgili bilgi veriyoruz, bazen mesajlar iletiyoruz, e, bazen kartlarımızla, tarot kartlarımızla, bazen numerolojik olarak, bazen de gökyüzündeki gezegen hareketleriyle birlikte e, sizlere bilgi vermeye çalışıyoruz arkadaşlar. Evet, katılımlarımızı beklerken bugün böyle bayram sonrası ilk yayınımız olduğu için kısacık bir e, yayın yapacağım. Kısacık bir paylaşımda bulunacağım. E, yarın yine dolu dolu içeriklerle sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Umuyorum ki sesim geliyordur. Şu anda beni duyan var mıdır acaba? Ben bir kontrol edelim. Sesimiz geliyor mu? Sesimiz geliyor mu? Evet, sesimiz geliyor. Ses kontrolünü yaptıktan sonra. Evet, arkadaşlarım yavaş yavaş katılımlarını sağlarken ben de sizlere bugünün hemen günün enerjisinden bahsedelim. Bakalım bugün neymiş? yirmi altı sıfır altı iki bin yirmi dört tarihine girdik.
sekiz, on dört, on altı, on sekiz, yirmi ikiden bir dört enerjisine geçiş yapıyoruz. üçü bitirdik. üç enerjisinde bol bol üç gününden çıktık. Neler yaptık, neler yapıyorduk? Numerolojik olarak üç günü bize neler veriyordu? Biraz daha iletişimin yoğun olduğu, zihnimizin yoğun olduğu, böyle e, çok belki gün hızlı geçmiş olabilir. Benim için öyle oldu mesela. Çok gün hızlı geçti. Yoğun bir iletişim trafiği vardı. Çok fazla konuşmak zorunda kalmış olabiliriz. Kendimizi çok fazla ifade etmek durumunda kalmış olabiliriz. Bazılarınız bugünü belki yazı yazmak için değerlendirmiştir. Bazılarınız içerik üretmek için değerlendirmiştir. Ben Deniz'de bugünü daha çok önümdeki planladığım eğitimler için içerik hazırlayarak değerlendirdim. Şimdi yarınki programımıza baktığımızda, günün enerjisine baktığımızda dört enerjisini görüyoruz arkadaşlar. dört neydi? Neyi anlatıyordu bize? Düzen. Bir kere kurallar, sınırlar, ee, daha böyle kuralcı olabiliriz. Daha disiplinli davranmaya çalışabiliriz. Kendimizi böyle daha katı bir e, enerji içine sokabiliriz ya da yaşayacağımız günün e, işte bize getireceği konular daha çok sorumluluk almakla ilgili olabilir. E, sınırlar koymakla ilgili olabilir. Daha çok düzen korumakla alakalı olabilir. Belki evinizde, ev ortamınızda bir düzen kurmaya çalışırsınız. Belki iş ortamınızda bir düzen kurmaya çalışırsınız. Peki bakalım bir de astrolojik olarak günün enerjisine bakalım. Güneş Yengeç Burcu'na geçiş yaptı. Güneş'in Yengeç Burcu'ndan bahsedeyim birazcık. Şimdi önümüzdeki bir aylık süreç boyunca Güneş'in Yengeç Burcu'ndaki enerjisini deneyimleyeceğiz. Yani Güneş neyi anlatıyordu bizim için? Haritalarımızdaki zaten benim burcum dediğiniz aslında Güneş'inizin e, bulunduğu burç sizin kendi burcunuz oluyor arkadaşlar ve sizin genel anlamda kişiliğinizi, kimliğinizi ifade ediyor, bunu anlatıyor. Şimdi tabii herkesin kendi haritasında doğduğu anda güneşin içinde bulunduğu bir burç yer alıyor zaten. Ama e, şu an gökyüzünde de her ay güneşin burç değiştirmesiyle beraber her ay aslında biz yine kendi burcumuzun haricinde güneşin bulunduğu burcu da deneyimliyoruz. Mesela e, şimdi İkizler Burcu'ndaydı son bir aydır e, Güneş. Bu yüzden biraz daha işte iletişimi, sosyalliği, çok yönlü olmayı, biraz daha belki hızlı hızlı hareket etmeyi öğrenmiştik. Bilgiyi almayı, bilgiyi toplamayı öğrenmiştik. E, şimdi yengeci geçmesiyle birlikte daha çok eve düşkün olmak, belki evi düşünmek, aileyi düşünmek, sevmek, sarmak, e, beslemek, bakmak, e, hani mesela daha fazla evde vakit geçirmeye çalışabilirsiniz. Daha fazla çocuklarınızla ilgilenmek isteyebilirsiniz. Yani böyle bir yoğun enerjiyi hissedeceğiz önümüzdeki bir ay boyunca.
Tabii burada normalin dışında Venüs Yengeç Burcu'nda, Merkür Yengeç Burcu'nda, dolayısıyla zihnimiz de aslında bu şekilde çalışıyor olacak. Merkür e, zihnimizi anlattığı için, iletişim şeklimizi anlattığı için konuşmalarımızda da her zaman şey yer alacak. Yani aileyi düşüneceğiz, aile, kendimizi hep çocuklarımızı konuşurken ya da işte onu nasıl yedireyim, onu nasıl içireyim, ona nasıl bakayım, onu nasıl besleyeyim. Hani kendimizin dışında daha çok yakın çevremiz, sevdiklerimiz ve ailemizi daha fazla düşündüğümüz bir süreci yaşıyor olacağız. Aynı zamanda yine Venüs'ün de Yengeç Burcu'nda bulunması sebebiyle yani değerlerimizi de daha duygusal alanlarda arayacağız. Yani ne kadar sevildiğimiz, insanların sevgisini ne kadar bize yansıttığı, ne kadar sarıldığımız, sarmalandığımız, e, bu yönde değerimizi biraz daha anlamaya çalışacağımızı söyleyebiliriz. Mars Boğa burcuna geçiş yapmıştı. Yine burada seyahatini sürdürüyor. Bakıyoruz, e, bugün itibariyle Ko-, Ko-, Ay Kova burcunda yine seyahatini sürdürüyor ama çok yarından itibaren şeye geçiş yapacak, Balık burcuna geçiş yapacak. Böyle, e, günün bakalım hemen Ay ne zaman geçiyor, hemen ilerletiyorum. Ee, evet, sabah sabaha kadar da Kova burcundaki seyri devam ediyor. Yine böyle çılgın, <laughs> özgür, içimizde duygusal alanlarımızda, içimizde böyle fırtınalar koptuğu, daha böyle özgür hissetmeye çalıştığımız, özgür olmak istediğim, mesela bu gece çoğunuz uyumak istemeyebilirsiniz. Ama benim canım şimdi işte atıyorum film izlemek istiyor, araştırma yapmak istiyor, kitap okumak istiyor şeklinde böyle, e, hani uykusuz kalsam da önemli değil falan dediğiniz, kendinizi özgür olduğunuz alanlara, e, alanlarda olmaya çalıştığınız bir gece olabilir. Sabah dokuz itibariyle, sabah <clears throat> dokuzdan e, Ay Balık burcuna geçiş yapacak. Yarın ve önümüzdeki iki buçuk günlük süreci arkadaşlar daha böyle minnoş, zaten Güneş Yengeç burcunda, Venüs, e, Merkür Yengeç burcunda, biliyorsunuz Balık, Yengeç, Akrep bunlar su elementi burçlar ve burada seyahat eden gezegenler de bizim biraz daha duygusal, daha manevi tarafımızı ortaya çıkaran, özellikle Ay Balık'ta olduğu için şifa verme isteğimizi. Yani bu dönemde çok fazla şey olabilir. Kedi sahiplenen çok olabilir bu dönemde. Sizler de mesela ya hiç düşünmüyordum, hiç de istemiyordum, bakamam diye düşünüyordum deyip bir kedi sahiplenebilirsiniz. İşte çocuk istemeyenler bu dönemde ya ben aslında bir, bir çocuk yapsam ya da bir çocuk daha olsa mı gibi istekleriniz ön planda çıkabilir. Ee, daha şefkatli olduğunuz, daha verici olduğunuz, daha böyle kendinizi hizmet etmeye adadığınız, daha verimli olmak için, başkalarına fayda sağlayabilmek için uğraştığınız bir süreç olacaktır. Özellikle bu iki buçuk günlük, e, sürecimizde biraz daha baskın olacaktır arkadaşlar.
Evet, genel anlamda e, günlük enerjiler bakalım. Mars Venüs'e de destek açısını yapmış. Bu dönemde yine böyle ilişkiler konusunda da e, bu şey süreç biraz daha devam ediyor olacak. İlişkiler konusunda da destekleyici bir açı var. Yani hangi burçtan olursanız olun, biliyorsunuz haritalar kişiye özel. Aslında direkt olarak sizin natal haritanız üzerindeki etkiler çok önemli. E, fakat genel manada baktığımızda da ilişkilerde destekleyici. Yani istediğinizde e, hani mesela kontrolü ele almak isteyen kişiler ya da bir konuşma yapmak istiyorsunuz, ilişkinizde bir şeyleri toparlamak istiyorsunuz, iyileştirmek istiyorsunuz. Bunun için e, bu önümüzdeki e, iki üç günlük süreç yine yapıcı, gökyüzünün desteklediği olumlu ve yapıcı etkileri barındırıyor. Bakalım haritamızda başka neler var? Yine Satürn Merkür e, bir yüz yirmilik açısını yapmış durumda. Ayda Balık burcuna yarın geçişiyle birlikte burayı destekliyor olacak. Ee, şimdi bu yüz yirmilik de yine olumlu. Özellikle mesela patronlar, büyükleriniz, sizden tecrübeli kişilerle konuşmak istediğiniz konular, e, ciddi konular, önemli konularda konuşmak istediğiniz, özellikle aile, ilişkiler, sevgi, bağlılık, işte e, fedakarlık, ne bileyim çocuklar, bu tarz konularda, daha manevi konular, soyut konuları konuşmak istediğiniz ya da duygusal temalarda birilerine bir şeyler konuşmak istiyorsanız, duygularınızı anlatmak, açıklamak istiyorsanız güzel zamanlar olduğunu yine belirtebilirim. Evet, genel böyle bu hafta için en azından genel bir gökyüzü etkilerini şöyle bir e, incelemiş olduk günlük olarak. Numerolojik olarak da yine bahsettik. Bugün bu videoyu izleyen arkadaşlarımız için de bir melek kartı seçelim bakalım. Evet. Bakalım meleklerin size, önce haftalık seçelim bu hafta için. Meleklerin size mesajı nedir? Meleklerinizden yükünüzü hafifletmeye yardım edecek insanlar göndermelerini isteyin. Çok çalışmak, başkalarını memnun etmek için çok fazla uğraşmak mesajını aldık hep birlikte. Bir de yarın için özellikle seçelim, çekelim bakalım kartlarımızı. Yarın için bir aydınlanma mesajımız var şu anda bizi izleyen kişilere gelsin. Ruhsal gelişmenin verdiği keyif, başkalarına ışık olmak, meditasyon yoluyla gelen yanıtlar mesajı geldi. Şu an burada beni dinleyen e, ve bu mesajı duyan herkes için de meleklerimizin mesajları gelmiş olsun. Deryacığım hoş geldin. Biz bayram sonrasında hepinizin bu arada geçmiş bayramı da mübarek olsun e, arkadaşlar. Bayram boyunca ben de böyle bir yaklaşık on günlük bir tatil yaptım. Yılın e, enerjisini hem toparlamaya çalıştım. Çünkü yeni eğitimler, yeni çalışmalar yapıyoruz.
E, dolayısıyla yoğun bir tempo bizi bekliyor ve bu tempoya girmeden önce bayram dönemini değerlendirmek istedim. Ben de uzun zamandır bir tatil yapmıyordum. Böyle bir tatil yaptım. Döndüm. Bugün döndükten sonraki ilk yayınımız ve paylaşma ve, e, iletme, bugün program yapacağım, iletme şansım olmadı. O yüzden şu anda da canlı yayın, e, katılım, ar-, katılım sağlayan arkadaşlarımız, akademimizdeki öğrencilerimiz fazla yok. E, o yüzden bugün çok tarotu sor yapamayacağız. Kitabımızdan yarışmamızı yapamayacağız. Sayımızın az olması sebebiyle. E, ama numerolojik olarak ve astrolojik olarak günün şöyle bir genel manada enerjilerinden bahsettik ve melek kartlarımızdan da mesajlarımızı ilettik. Bugün böyle merhaba <laughs> yayını olsun, hoş geldim, ben geldim yayını olsun arkadaşlar. Ee, yarın itibariyle, e, aynen Derya'cığım, yarın itibariyle artık böyle herkesin, e, takip ettiği, geldiği, bu arada, e, yorumlara da mesajlarınızı, dileklerinizi, isteklerinizi, taleplerinizi bırakabilirsiniz. Her gece, hafta içi her gece bu yayınları yapmaya devam ediyor olacağım şimdilik. E, gece bir olarak şey yapmışım ama gündüze çekme gibi bir düşüncem de var. Nasıl olur bilmiyorum. Bana yazarsanız, e, gündüz olursa daha mı iyi olur, şöyle öğlen saatlerinde daha mı güzel olur? Hiçbir fikrim yok. Bana yazarsanız böyle bir bu yayınlara işte gece, e, birde zamanım daha uygun olduğu için böyle başlamıştım ama saatini değiştirmeyi düşünüyorum. E, <laughs> yaz dönemi geceler uzadı ve sıcaktan aslında uykusuz kalıyoruz. Bilmiyorum, böyle de devam edebiliriz. Siz de bana fikirlerinizi iletirseniz çok mutlu olurum. Ona göre de çoğunluğun talebine ve isteğine göre de karar verebiliriz. Evet, bana sormak istediğiniz var mıdır? Kimler burada? Gece kuşları olarak biz geceyi seviyoruz ama siz bilirsiniz. <laughs> Gece kuşları nerede? Şu an yoklar. Gece kuşları yoklar. İşte dayanamıyoruz. Çalışanlar özellikle dayanılmıyor. Gece bir biraz daha geç bir saat oluyor aslında ama biraz daha, e, çok yeni başladığımız bir program olduğu için çok da duyuramadık. Biraz daha duyuracağız. Lütfen sizlerden de paylaşmaları, paylaşımlarınızı iletmenizi rica ediyorum. Instagram hesabımızdan takip edin, paylaşın, iletin ki daha fazla kişiye sesimizi duyuralım. Daha, e, evet evet haberleri yoktur. Aynen. E, şimdi uzun da bir on gün kadar da yoktuk, yayın yapmadık. O yüzden bir kopuş oldu, bir ara oldu. Bugün yapacağımı da kimse tahmin etmemişti. Öncesinde paylaşmadım. Bir tek derste birkaç kişiye söyledik, değil mi? Derya da oradan biliyor <laughs> zaten. Ona göre geldi. Şimdi Instagram'da paylaştım ama e, yarın daha fazla duyuru yapmış oluruz. E, yarın akşamki programımızı biraz daha uzun yaparız. <clears throat> Evet. <clears throat> Yarın size, yarın dersim de var gerçi. Ee, ama çok geç bitmez diye tahmin ediyorum. Ama yarın sizlere biraz daha böyle farklı bilgiler de aktarmayı planlıyorum. Yeni bilgiler edindim, yeni araştırmalar yaptım. Ee, daha fazla kişiyle birlikte hem yarışmamızı e, tekrar yaparız. Bu tarot şey, klasik tarot eğitimi kitabımızdan biliyorsunuz tarot yarışması yapıyorduk. Yarın e, katılımcı sayısına göre onu da yaparız. Tekrar devam ederiz. Kaldığımız yerden tam gaz devam ediyor olacağız. Tamamdır. Süpersin Derya'cığım. Bildirimleri açalım, zilleri çalalım. Neydi? <laughs> Yorum yapalım, beğenelim, takip edelim. Evet, e, duymayanlara duyuralım, bilmeyenlere anlatalım. Makyajsız Evren programında hafta içi her gece buluşuyoruz ve günün her açısından enerjilerini yorumlayarak birbirimize faydalı bilgiler ve günlük mesajlar iletiyoruz. O zaman yarın gece saat birde yeniden görüşmek üzere arkadaşlar. Bu gece böyle biraz daha kısa hoş geldin, merhaba, <laughs> yeniden devam ediyoruz yayını olsun. Yarın tekrar hep birlikte buluşuyoruz, konuşuyoruz, bol bol içerikleri paylaşıyor, mesajlarımızı iletiyor olacağız. Makyajsız Evren programına katıldığınız için teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum. Takip etmeyi, paylaşmayı, duyurmayı unutmayınız. İyi geceler. Buluşalım Derya'cığım. Öpüyorum. İyi geceler. Ben de sizi seviyorum. İyi geceler. Görüşürüz.